Bunu sen 40 yıl falan mı düşündün?
<laughs> Beğenmedin mi?
Annem şu anda seçmeye başladı ve gerçekten o kadar korkuyorum ki arkadaşlar. Çünkü babam yani inşallah oradan seçmemiştir. Orası çok çirkin bir yer. Bilmiyorum artık. Hadi hayırlısı. Sam kanalıma hoş geldiniz. Zengin arkadaşlarım için ben Tuana.
Ben Mehmet amcanız.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Annemle babam benim için kombinler yapacak. Ben de en iyisinin hangisi olduğuna karar vereceğim. Sizleri çok seviyorum. Bu arada video geçmeden önce şunu <laughs> söylemek istiyorum ki.
Al sana kombin.
Bu arada sizce annemin kombini daha güzeldi, babamın kombini mi? Bunu da yorumlara yazmayı mutlaka unutmayın. Hadi başlayalım.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face.
Oha, çok
Work.
Şimdi baban kombinini seçti anneciğim. Sıra bende.
Bu arada tek bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Buradan seçtiyse burası cidden hamile reyonu. Manyak mı babam?
Tuana hayır bak sen şu an baban nereden seçti bilemezsin.
Anne yaşlı reyonu, yaşlı.
Baban gezerek seçti. Tam gezerek seçti. Şimdi sıra bende. Ben kombin seçeceğim.
Anne ben sana güveniyorum. Seni çok seviyorum anne.
<laughs> Babanın da güven. Baban da güzel şeyler seçti.
Ama ben babama güvenmiyorum <laughs> lütfen ya.
<laughs> Baban da güzel şeyler seçti. Hazır saklıyor.
Buradan seçtiyse ben nasıl güvenebilirim?
Buradan seçmedi. Sadece burada kamerayı açtım. Neyse uzatmayalım. Hemen ben seçmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi çekiyorum. Annem şu anda seçmeye başladı ve gerçekten o kadar korkuyorum ki arkadaşlar. Çünkü babam yani inşallah oradan seçmemiştir. Orası çok çirkin bir yer. Bilmiyorum artık. Hadi hayırlısı.
Arkadaşlar şimdi sıra bende. Ben Tuana'ya bir şeyler seçeceğim. Tuana'ya özel, Tuana'nın sevdiği tarzda bir şeyler seçmeye çalışıyorum. Bakalım neler seçeceğim Tuana'ya. Hep beraber bakacağız. Şu arada arkadaşlar şimdi Tuana'ya özel bir şeyler seçmek istiyorum. Onun beğeneceği tarzda olsun istiyorum ama neler seçebilirim? Bakalım neler seçebiliriz. Şöyle hızlıca Tuana görmeden Tuana'ya özel bir şeyler seçmeye çalışacağız.
Ve sonunda kombinlerle karşılaşma anı. Babamın kombinlerinden zaten ilk anda şüphelenmiştim arkadaşlar. Yani o yaşlı bölümünden alışveriş yapması falan. Gerçekten rezil kombindi. Gerçekten rezil bir kombindi. Ya ilk görüşte dedim ki bu kombinden hiçbir şey olmaz. Çok rezil bir kombin. Ama arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü videonun sonunda devasa bir sürprizle karşılaşacaksınız. Bu da annemin kombinleriyle karşılaşışım. Aslında annemin üstünü bayağı beğendim. Altta yani giyebileceğim bir alt Bütünlemesine henüz burada bakmayacağım. Tabii ki de giydikten sonra bunların hepsi belli olacak arkadaşlar. Ya videoyu kesinlikle sonuna kadar izleyin. Çünkü bazen güzel görünen şeyler kötü, kötü görünen şeyler güzel çıkabiliyor. Hadi o zaman kabine kombinlerimizi denemeye.
I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face.
Oha, çok
Work a job every
Önce babamınkileri giyeceğim arkadaşlar. Evelallah yani korkuyorum. Artık giyelim artık. <laughs> İnanamıyorum.
Tuana çığlık atıyor şimdi arkadaşlar.
Şu anda Mehmet amcanızın kombini deniyor.
Aynen.
Anne.
Babasının kombini deniyor.
Aa.
Anneciğim ne durumdasın?
Tuana, sana güveniyorum.
<laughs>
Ya sus ya. Konuşma bir daha benimle.
Hayatım senin kombinini deniyor. İlk haberin olsun.
Benim pantolon başka baktım şimdi 36 beden yokmuş, ona göre 38 var.
Aha.
Eğer olmazsa onu şey yapacağım, değiştireceğim.
Değiştireceksin. <laughs> Tamam.
Bu pantolon da güzel ama yeşil tişörtün güzel olacağına inanıyorum.
Yani gerçekten 48 beden alsaymışsınız.
İnanıyorum. Aslında hepsini siyah oldu baban.
İnanamıyorum.
Aynen.
Bakalım Tuana babanın kombinleri nasıl duracak üstüne, benim kombinlerim nasıl duracak?
Bakalım, deneyelim.
Anne S bile yani büyük.
Merak ediyorum. Haydi bakalım. <laughs>
Anne inanamıyorum ya.
Hadi çık bakalım hazırsan.
Yeter artık ya. Yeter bu benim çektiğim şey artık.
Çığlık çığlık.
Çık bakalım hadi, bekliyoruz.
Yeter bugün.
Evet, hazırsanız arkadaşlar Mehmet Zeybek kombini.
Bugünkü bu mübarek günde bu ne ya?
Gelsin bakalım. <laughs>
<laughs> Zaten ayakkabımı da giyemedim.
Baban siyahlı seçmişti kombini.
İnanamıyorum artık.
Siyahı niye
Hayatım çok güzel.
Anne bunu
Çok güzel.
giymedin sen?
giyemezdim. Bu zaten daha bok gibi. Bak gör işte.
Bak bir bak bak. Vallahi mükemmel oldu.
Anne gerçekten bıktım ya.
Bak.
Yeter, kurtarın beni.
Arkadaşlara da şöyle bir yürü.
Anne.
Şöyle bir mankenlik yap bize.
Tamam. Tişört konusunda hemfikiriz galiba, değil mi?
Ya bilmiyorum, tişört güzel gibi de. Ama alt yani bu ne yani? Bir de S beden.
Evet, o zaman arkadaşlar gördüyse bence hemen benim kombinlerimi dene.
Ben annemin kombininden bir olur daha olacağını düşünüyorum.
Dene.
Bunların sonunu yalnız
Komple ama bak benim seçtiğim tüm parçaları giyeceksin. Aslında babanın da seçtiği siyah parçayı giymen gerekiyordu Tuana.
bunlar evde göreceğiz yalnız bunları ne aldığımızı, sürpriz orada.
<laughs> Aynen.
Bunu sen 40 yıl falan mı düşündün?
<laughs> Beğenmedin mi?
Anne kremle beyazla mavi ne alaka?
Ya beyaz mıymış o?
Hayır bir de kremle beyazı nasıl uyuyor?
Hayır, ben ikisini de krem zannettim onların. Krem değil miymiş o?
Birisi ten rengi kremi.
He?
Ya ben aslında renkli alacaktım.
Bir şey değil mi?
İçine sarı alacaktım onun. Ama öyle tek çıkma.
Bununla o ama bununla daha iyi.
Tamam iyi oldu da sen ama bak benim kombinimle çıkar mısın Tuana?
Çoraplarımla.
Hadi benim kombinimi giyip çık. Bekliyorum.
Bu da mı senin?
Benim kombinimi komple giyip de çıkar mısın tatlım?
Tamam giyiyorum.
Yani tamam çok hızlı seçtim.
Giyiyorum.
Evet arkadaşlar içine aslında başka renk seçecektim. Sarı vardı orada bak, sarı seçecektim crop gibi.
Ne?
İşte o olmadı sarı.
Yok anne, bir de sarı seçseydin ya.
Onun aslında başka bir renk de olur. Ne bileyim işte hızlı acele ettim. Çıkıyor musun bu arada?
Çıkacağım, bekle anne, ayakkabımı giyeyim.
Merak ediyorum senin nasıl olduğunu.
Ayakkabımı giyeyim.
Ayakkabını giy bakalım. Evet arkadaşlar hazır mıyız? Bu da benim kombinim ve
Bayağı güzel değil mi anne?
yani babana göre daha iyi oldu
Oo.
Anne babamınkine bir şükrettim.
kombin. Tuana ayağına ayakkabını giyer misin lütfen?
Giymeyeceğim.
Yerler serin.
<laughs> Hayır, onu da deneyeyim mi üstüme?
Giyer misin? Hadi.
Bunu çok denemedim.
Onun üzerine giy. Arkadaşlar sizce benim kombinim mi daha güzel?
İptal.
Mehmet amcanızın mı?
Bu iptal.
Şöyle.
Babamınki. Bence de bak bu cidden çok çirkin. Bunu nasıl seçebildin?
Aynen.
Gerçekten mi? Ya arkadaşlar buna bir karar verin.
Evet. Bak bunun üzerine böyle siyah bir ceket alsaydın daha güzel olurdu.
Aslında o değil de ben bunun üzerine bir dakika.
Çıkınca bir şeye bakacağız. Anne.
Arkadaşlar bir parça daha getireceğim. Hemen bekle beni, tamam mı? Bir
Tamam.
Ben bunu giye koyacağım.
parça daha getiriyorum arkadaşlar.
Giyelim.
Sen onu giy, ben getiriyorum. Hemen bekleyin.
Bir şey söyleyeceğim. Gel, gel yanıma. Mehmet babamız, elbise yuvamız.
Evet, bir şey daha getirdim. Asıl bu parçayı getirecektim.
Aa, bu güzel, bu güzel cidden.
Evet, onun üzerine giy.
Bunu deniyoruz o zaman.
Onun üzerine giy. Bu parçayı alacaktım, az önce çıkaramadım.
Anne bunu niye almadın? Ama bir şey değil mi? Bu da çok şey, modest şeysi.
Tamam, bir dener misin onu da? Tamam, bir dener misin? Merak ediyorum.
Denerim. Deniyoruz.
Arkadaşlar bunu deniyoruz.
Şuradaki şu pijama takımını alsaydım daha güzel olabilirdi.
Oo, bu güzel. Bunun rengine bayıldım ben. Bakar mısın?
Ben eve gitmek istiyorum.
Tuana, bir dakika, bu şu andaki yarışmayı sizce kim kazandı?
Bir dakika, daha indirmedim sweatshirt'ü baba.
Keşke indirmeseydim.
İçine
Göklerde kartal
Hadi Tuana, hadi. Kaybetmeyelim.
Bence de bu ne abi?
gibiydim.
Kim kazandı?
Bence bu iş bitti. Hadi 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 hadi.
Kim kazandı?
Bence de bu iş bitti anne. Bırak şu işleri.
Neden?
Kim kazanacak Allah aşkına?
Bir de biz sözde seninle kıyafet seçiyoruz. İnanamıyorum.
Bir dahakine kimle gideceksin Tuana?
Babam.
<laughs> Evladım benim.
Kim kazandı yarışmayı?
Tabii ki de.
Babam. Babam tabii ki.
Baban mı?
Evet.
Eve gidince göreceksiniz.
Babanın kareli pantolon.
Anne bir dakika, şu kombine bakın.
Hayır hayır, pantolon değil.
<laughs> Bir tane ya, bırak şu işleri vallahi billahi ya.
Hadi.
Tuanacığım üzerindeki tişört alıyorsun herhalde.
Evet alacağız.
<laughs> Yani bu challenge'ı ben kazanıyorum
Abi bir şey diyeceğim.
Aynen ya.
ben.
Bunu acaba ben medium'unu mu alsam ya?
Bence medium al istersen.
Medium mu alayım? Baba sence?
Daha genelde bol seviyorsun
Sence medium?
Bu iyi ya.
sen ama.
Şöyle.
Bu da iyi gibi geldi sonradan.
İyi gerçi ya bol.
Bol çünkü.
İyi.
Oversize. Bak medium orada. İstersen bir dene.
Bir medium'un üzerime... Arkadaşlar ben çok oversize giydiğim için. Aşırı böyle oversize giydiğim için.
Hı hı. İstersen bir dene medium'unu.
Yok medium iyi ya. Medium'una bak.
Bir giy üstünü de öyle de.
2 dakika giy.
Hadi.
Şapkayı almıyorsun herhalde değil mi?
Almıyoruz.
Tamam.
Denedim sadece şapka.
O zaman istersen kapanış yapalım mı artık?
Evet arkadaşlar, videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani annemin rezalet kombinimi, babamın yine eh kombinimi sizce yorumlara yazın.
İnanmıyorum ya. Eh mi? Ya kareli
Bundan sonra alışverişe kimle gidiyoruz?
<laughs>
pantolon seçti sana ya üstüne.
Evet.
İnanmıyorum.
Sen ne seçtin anne?
Altındaki sevdiğim pantolonlardan değil miydi?
Aynen.
Evet.
H&M'de bakmıştın siyahına.
Evet.
Ben onun açık rengini seçtim.
Anne üzerine beyaz, bir de üzerine mavi seçmiş.
Tamam ama da
Ama anne bir dakika, senin kombinlemen çok çirkindi. Babamın yine kombinlemesi biraz daha iyiydi. Şimdi bu kombin outfit yaptığımız.
iyiydi. Tamam. Tamam. Arkadaşlar görüşürüz. Biz de hoşça kal diyelim.
Bye bye.